Herkese merhabalar. İndirgenme potansiyeline bakılarak elektrotlar hakkında bilgi edinebiliriz. Negatif işaretli olanlar kendiliğinden yükseltgenebilir, pozitif işaretliler ise kendiliğinden indirgenebilir. Standart elektrot indirgenme potansiyeli verilen bir galvanik hücrenin potansiyelini hesaplarken E yükseltgenme artı E indirgenmeyi toplayarak E hücreyi bulabiliriz. Bu şekilde hesaplama yapabiliriz. Burada bir de bazı kurallarımız var. Kurallarımıza bakalım. Örneğin tepkimemiz standart elektrot potansiyeli ile ilgili olarak indirgenme potansiyeli büyük olan elektrot katot olarak görev yapıyor ve indirgenme tepkimesi gerçekleşiyor. İndirgenme potansiyeli küçük olan elektrot ise anot olarak görev yapıyor. Birbirinin tersi, yani burada baktığımızda işaretleri de negatif işaretli, pozitif işaretli olarak görebiliyoruz. Bir tepkimeleri topladığımız zaman bir yarı hücre ters çevrildiğinde E0 işareti yer değiştiriyor. Şurada göstereyim. Tepkimemiz bu. Eksiymiş standart potansiyeli ama tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman işareti değişti. Bunlar belli başlı kurallar. Herkese iyi günler.